Şu anda hepiniz bana bu adam kafayı yedi diyorsunuz. Hayır, yemedim. Sadece bir kere düşünün. Yani bir anlık, bir kere. Acaba dünya düz olabilir mi?
Gene de bilimsel olarak konuşuyorum. Bakınız dünyamız düzdür.
Normalde bunu size bir arkadaşınız söylese cevabınız şu olurdu herhalde. Abi sen kafayı yedin ya da yemek üzeresin. Saçmalıyorsun. Dünya tabii ki de yuvarlak. Düz olur mu hiç? Böyle söylersiniz. Çünkü haklısınız.
Şimdi sen küre müre derken ne demek istiyorsun dünyamızda? Dünyamız top mu?
Çocukluğumuzdan beri bize bu empoze edildi. Düz olduğunu tarihte iddia edenler vardı ve hepsi tarihe gömüldü.
Bak Galileo'dan önce, Galileo denen o torpilliden önce bir, bir tane adam dedi ki bu dünya yuvarlak, kafasını uçurdular.
O zaman şunu yapalım. Ön yargılarınızı kırabilmek için size bir soru soracağım. P T T'nin açılımı nedir? Burada videoyu durdurun ve bir düşünün. Birçoğunuz posta, telefon, telgraf cevabını vermedi mi? Hayır canım, ben cevabını biliyorum diyenler varsa siz çok küçük bir kısımdasınız. P T T'nin açılımı ise Posta Telgraf Teşkilatı. Birçoğunuz bunu hayatında belki de ilk defa duyuyor. Ama bizim çocukluğumuzdan beri bildiğimiz şey ne? Posta, telefon, telgraf değil mi? Ama doğrusu Posta Telgraf Teşkilatı. İşte bunun gibi bir olay. Şimdi dünya yuvarlak diye biliyoruz. Ya düzse?
Hüseyin, dünya düz değildir. Dünya dikdörtgendir yavrum.
NASA'nın paylaştığı verilerde dünyanın şeklinin geoid olduğu görülür. Yani kutuplardan böyle biraz basık, böyle göbeğine doğru biraz tombul. Dünyada nüfusları gitgide artmakta olan düz dünyacılar, NASA'nın insanları kandırarak para topladığını söylüyor. Amerika'da Düz Dünya Derneği'nin altı milyon üyesi var. Yani az bir rakam değil. Düz dünyacılar NASA'yı suçluyorlar fakat dünyanın düz olduğunu iddia ediyorlar. Peki bunu neye dayanarak söylüyorlar?
Dünya düz mü yuvarlak mı?
Örneğin bir gemi suda ilerlerken gözden bir süre sonra kayboluyor. En son baca görünecek şekilde. Bunun sebebi ise dünyanın yuvarlak olması. Bir saniye ya, bu örnek çok verilir. Ama düz dünyacılar şunu da söylüyor. Sadece gözün algılama mesafesini geçtiği için göremiyoruz. İlginç bir durum var ortada. Eğer o gemi gözden kayboldu fakat bir teleskopla bakarsak biz gemiyi yine aynı şekilde görebiliyoruz. E dünya yuvarlaksa eğilmesi gerekmiyor muydu?
Düz dünyacılar burada haklı mı acaba? Yani diyorlar ki eğer ki dünya yuvarlak olsaydı bizim görmememiz gerekiyordu. Sadece algı mesafemizin ötesine geçtiği için o görüntüyü yaklaştırırsak aslında geminin yine bir metre önümüzdeki görünen kısmı gibi yine tamamını görebiliriz diyor. Bir diğer iddiaları ise şu. Madem ki dünya yuvarlak, Moskova'dan Kahire'ye giden bir uçak, yani alçaktan yükseğe doğru giden bir uçak, burnunun ucunu sürekli yukarıya doğru kaldırmazsa çakılması gerekmez mi? Evet, baktığımız zaman onların söylemlerinde şöyle bir durum var. Uçaklar daima yere paralel gidiyor ve pilotların özellikle uçağın burnunu kaldırmadığını söylüyorlar. Biz bu yoldan gidersek dedikleri doğru olabilir.
Bu ekvator dediğimiz saçmalığı işaretledim.
Gerçekten Moskova biraz alçakta, ekvator tarafına doğru gittikçe yeryüzü yükseldiği için çarpması gerekiyor. Düz dünyacılar yine şu örneği veriyorlar. Uçak yolculuğu yapanlar bilir. Uçaktan dışarıya baktığınızda dünyanın eğriliğine dair veya yuvarlaklığına dair bir görüntü görebiliyor musunuz? NASA bunun için yeterince yükseğe çıkılmadığını söylüyor. Düz dünyacılar ise ya iyi de bu dünya yuvarlaksa zaten uçak yeterince yükseliyor. Ben çok geniş bir alanı görebiliyorum. O zaman benim dünyanın yuvarlaklığına dair en azından bir eğim dahi görmem gerekmez mi diyor. Uçağa binenler şöyle göz ucuyla pencereden dışarıya bir baksın. Onlar da dünyayı düz görecekler. Peki tamam, kabul ediyorum. Dünya düz diyelim. O zaman bir süre sonra bizim dünyanın sonuna gittiğimizde aşağıya düşmemiz gerekmez mi?
Suyu bıraktığın zaman niye düz düşüyor madem ivmeli bir şey?
Bütün denizlerin, okyanusların da buradan bu şekilde güney yarımküreden aşağı dökülmesi gerekmiyor mu?
Düz dünyacılar ise bu soruyu şöyle cevaplıyor. Dünyanın etrafı buzul kütleyle çevrili. Yani bahsettiğimiz Antarktika. Güney Kutbu. Antarktika'daki buzul kütlenin yüksekliği yetmiş dokuz metre. Gemilerin aşamayacağı yükseklikte. Eğer ki buzul kütlenin üzerine çıkıp devam edersek dünyadan aşağıya düşebiliriz. Gemi yolculuğunda bir noktadan başlayıp aynı noktaya gelmenin yöntemini ise daire çizerek olduğunu söylüyor düz dünyacılar.
Buradan gidin. Buyurun.
Aa!
Senin dediğin mantığa göre o fikri buradan geri çıkacak.
Şimdi göğe anlatıyorlar ya, buradan çıkmış efendim sürekli batıya gitmiş, dönmüş gelmiş. Ne malum onun böyle dönmediği?
Eğer dümdüz gitseydi Antarktika'ya varır ve sınırda dururdu diyorlar. Antarktika ile ilgili ilginç bir durum daha var.
Gerçekten iddia edildiği gibi uzaydan çekilmiş bir fotoğrafı da yok. Aynı zamanda Amerika, Çin ve Rusya gibi büyük devletlerin bir metre toprak için savaş vermesine rağmen bu Antarktika için ise dünyayı anlaşmaya çağırıyor. Çok ilginç bir durum yok mu? elli üç ülkenin imzasıyla tarafsızlık anlaşması yapılıyor. Ve kesinlikle ama kesinlikle kimse orada yaşam kuramayacak. İnsanlar sivil yolculuk yapamayacak. Sadece bilimsel araştırma amaçlı insanlar gidebilecek. Orada insanlıktan bir şey mi saklanıyor peki? Gerçekten acaba Güney Kutbu dünyanın sonu mu? Ve dünya gerçekten düz mü acaba? Bugüne kadar uzaydan dünyanın her şekilde fotoğrafını çeken NASA nedense Güney Kutbu'nun fotoğrafını çekmemişti.
Sen mi çektin fotoğrafları?
Bu da kafamızdaki soru işaretlerini arttırıyor ama bizler NASA'nın ışığında düz dünyacılara deli diyoruz.
Arkadaşım başkasının hipoteziyle bilime girilmez.
Eğer ki bizim teknolojimiz uzaya çıkmak için yeteri seviyeye ulaştığında bu konuyla ilgili en net ve en doğru bilgileri söyleyebiliriz. Şimdilik teknolojimiz buna müsaade etmediği için NASA'nın verdiği verileri doğru kabul etmek zorundayız. Dünyada kullanılan haritalara baktığımızda ise kafamızdaki soru işaretleri iyice artıyor. Dünya düz mü, yuvarlak mı? Kararı size bırakıyorum. Bir tarafta NASA'nın bize dayattığı veriler, diğer tarafta ise düz dünyacıların NASA'nın verilerini çürüttüğü teoriler. İkisi de birbirini çok güzel bir şekilde yalanlayabiliyor. Biri veya birileri yalan söylüyor. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olmayı unutmayın.